Zarfı da teslim aldım. Evet, iki isme veda edeceğiz değerli izleyicilerimiz bugün. Dört ismi yanıma davet edeceğim. Bunlardan iki tanesi birinci ve ikincisi olacak bu gecenin ve diğer iki isim de söylemeyeceğim. Diğer iki isim de...
Orhan Bey bir şey söyleyecek, çok özür dilerim.
Buyurun efendim.
Burcu Hanım, özür dilerim.
Kısaca.
Başlamadan evvel şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Sonra söyleyemeyiz. Bu akşam hepimiz Fenerbahçeliyiz. Bütün Türkiye Fenerbahçeli bu akşam. Aslanlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah iyi notlarla geri dönecekler.
İnşallah.
Bize büyük gurur verecekler.
İnşallah.
İnşallah.
Dua ediyorum.
Sağ olun.
Onu söylemek istedim.
Sağ olun.
Özür dilerim.
Ben de sarı lacivert giydim o yüzden. Böyle bir desteğim olsun dedim en azından. Efendim alkışlarınızla Ahsen geliyor ilk olarak yanıma.
Eyvah eyvah. Ortaç.
Bir diğer isim İsmail. Ayça geliyor. Ve çağıracağım son isim de Recep. Değerli jüri üyemiz, sevgili seyircilerimiz, işte bu dört yarışmacımızdan ikisi gecenin en başarılı yarışmacıları, birincisi ve ikincisi, diğer ikisi de maalesef gecenin en başarısız iki yarışmacısı olacaklar. Geçtiğimiz haftada bir eleme yapmamıştık, hatırlıyorsunuz. Efendim bu gecenin onuncusu ve on birincisi onlar. İşte bu dört kişiden ikisi Popstar iki bin on üçe maalesef veda edecekler. İlk olarak bu gecenin en başarılı ikinci ismini söyleyeceğim sizlere. Önce yüzdeleri görelim hemen.
Of of. Orada Ahsen'in işi yok bence Burcu.
Aynen.
Benim için de çok sürpriz isimler.
Yok yani.
Çok sürpriz isimler.
Ayça'yı da beklemiyordum ama Ahsen'i hiç beklemem. Yok yani olmaz, olmasa olmasın yani. Haddim olmayarak olmasın yani. O kız gitmesin yani.
Özellikle S M S yoluyla oy toplamaya çalışmamızın da bir sebebi de ayrıca bu.
Ahsen gitmesin yani.
Ah sen gitmesin, giderse de işi hazır. Vokal hemen bende başlayabilir.
Ya ne gaddarsın ya.
Ama gitmesin tabii ki yani.
Gitmesin kız ya.
Aa, vallahi oturur ağlarım ha.
Gecenin ikincisini açıklıyorum. Yüzdeleri göremiyorum, kusuruma bakmayın. Ortalama yüzde on nokta sekiz ile ikinciyi hemen açıklayalım.
Recep bu gecenin ikincisi oluyor değerli izleyicilerimiz.
Bravo Recep.
Tebrik ediyorum Recep seni. Ve birinciyi açıklamanın zamanı geldi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftanın ve bu haftanın ortalaması bu sonuca yansıyor.
Sakın İsmail. Aa.
Haftanın birincisi jüri üyelerinin oylarının yüzde dokuz nokta ikisini, S M S'lerden yüzde yirmi yedi nokta bir oranında oy ve ortalaması da yüzde on dört nokta altı ile haftanın birincisi oluyor. Tekrar söylüyorum. Ben şimdiden söylemeyeceğim. İsimler için çok özür diliyorum kendi adıma. Hepinizi ayrı ayrı sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. Bütün izleyicilerimiz de aynı şekilde ve jürimiz de aynı şekilde. Onlar da şu anda şaşkınlar. Birincinin ismini söylediğimde söylemediğim diğer iki isim de Popstar iki bin on üçe veda etmiş olacak değerli izleyicilerimiz. Bakalım birinci Ayça, Ah- Ayça, Ahsen veya İsmail'den hangisi? Ortalama yüzde on dört nokta altı oy oranıyla. Bu gecenin birincisi, ismi söylemek istemiyorum gerçekten, veda etmek istemiyorum, kusuruma bakmayın. Bu gecenin birincisi İsmail oluyor değerli izleyicilerimiz. Ahsen ve Ayça'ya veda ediyoruz bu gece. Ben, ben gerçekten işimin bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Pek çok yarışma programı sundum biliyorsunuz. Ama şu anda burada olup şu isimlere veda etmeyi gerçekten hiç istemiyordum. Jürimiz de aynı fikirde ve siz ekran başındaki değerli izleyicilerimiz de belki de benimle aynı fikirdesiniz. Ahsen ve Ayça'ya bol şans diliyorum. Son birer cümle almadan sizi asla bırakmayacağım.
Hemen kısaca.
Bir saniye Onur Hocam, bir saniye. Sadece çok ufak bir şey söylemek istiyorum. İlk hafta bana övgüyle beni anons ettiğinizde sevgili Bülent Hocam çok kızmıştı, çok küsmüştü. Keşke o da nacizane, ben onun evladıyım, o bana kızmaz. Keşke o da rengini belli etmeseydi. Bu sadece benim nacizane öğrenci olarak bir sitemim. Sevgiler, çok teşekkür ederim her şey için, çok sağ ol.
Ayça.
Ben üzgünüm tabii ki ama ben burada gerçekten çok şey öğrendim. Sahneye dair burada bir şeyler öğrendim. Bülent Hocam özellikle, Orhan Hocam, Demet Hanım, Serdar Bey. Onların eleştirileri bile bana çok şey kattı. Ben buna inanıyorum. Ben devam edeceğim. İnşallah Allah yeni kapılar açsın diyorum. Hayırlı kapılar açsın. İnşallah iyi olur, güzel olur.
Ben kendi adıma eğer senin yarışman üzerinde bir etkim olduysa tekrar tekrar özür diliyorum. Ama yolunuzun, her ikinizin yolunun da çok açık olduğunu biliyorum.
Ben müsaade ederseniz o söylediğini anlayamadım çocuğun.
Buyurun efendim.
Bülent Hocam ne dedi ilk bölümde?
Sadece ufak evladınız olarak bir sitemde bulunmak istedim. Siz e, Burcu Hanım'a çok kızmıştınız beni anons ederken, haşmetli anons ettiği için.
Eh.
Ama e, hocam siz söylemiştiniz, hiçbir, biz jüri üyesiyiz, hiçbir yarışmacıya olan e, beğenimizi belli etmememiz, rengimizi belli etmememiz lazım diye. Keşke siz de etmeseydiniz.
Ben müsaade buyurun, müsaade buyurun.
Ben çok üzüldüm.
Ben kime belli ettim rengimi?
Hocam herkes, e, benim ne söylemek istediğimi herkes, siz de anladınız aslında.
Hayır, ben bir tek bu e, hayır ben bir tek e, bu çocuğa belli ettim.
E, ben yine de bana emeğiniz çok.
Bu e, evli olan, tombul olan.
Evet hocam, hani etmememiz lazımdı.
Hayır.
Çok teşekkür ederim.
Hayır. E, hanımefendi edemez. Onun böyle bir yetkisi yok. Ben ederim.
Ben zaten üzerime aldım.
Ve ettim, yine de edeceğim.
Üzer...
Gönlümdeki o.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim ve maç yayınına geçiyoruz. Çok çok teşekkürler bu gece de bizimle birlikte olduğunuz için. Fenerbahçe'ye bol şans diliyoruz ve iyi geceler diliyoruz. Önümüzdeki hafta yine burada olacağız. Hoşça kalın.